İz beati verir ben de yazarım kabaca hip hop bu Queens köprüsüne benzer köprüm Köprüyü geçene kadar ayıyı derim atıma da de yeah. Basına haber verin geliyor zafer yeah. Ama bu sefer geridekiler terste Dünyada her insan sanki bir dertte Telesif yapacak yerine beste Karanlık şeritler, daralmış delikler Bir çıktım evimden, ah peşimden Ve kapıdan bak Mart'a, akıllı ol Yakacak ne kürek kalır ne de kazma arkadaşına sarıl Kısası rapin gibi bile çoğu bilmez ama asıl rapin hasa bedel Ana foruma kapılma düşünmek için git para fonuna para yatır ve yenilene katıl Hiç çok deme yapacağım hiç çok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan Dans ile bans ile olur ortam Yattı sen çekip burası güvenli Hiç çok deme yapacağım hiç çok kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan seyle ban seyle olur ortam Hep değil sen çekil burası güvenli Canıma tak edeni konuşurum adımı rapine katana takarım Acı da yeni tad alın halıda uçanım Ben Ali Baba gibi masala kanını silerim Elini veririm gerçeğe, Sen iste bu en içten tek, diken üstünde kek Tren kaçtı bak inek baktı hep çiçek topla git Pembedir senin rüyan flex benim teknik Teneke çalmadan bir teki dans eder Öteki bounce eden gibi bounce eden o gene ben gene den gene gene den belki de klasik adım batacak elimde hiç çok deme yapacağım hiç çok kim korkar bu raımdan ve flow'dan dans ile banse ile olur ortam ettiğin sen çekip burası güvenli hiç çok deme yapacağım hiç çok kim korkar bu raımdan ve flow'dan dans ile banse ile olur ortam ettiğin sen çekip burası güvenli C J C J ara ara ara